Sözün bittiği yerdeyiz. İstiklal Caddesi esasında gençliğimizin olduğu, gençliğimizin yaşandığı, hatıralarımızın olduğu, benim şahsım adına da çok kıymetli bir nokta. Ve dolayısıyla farkında olmamız gereken şey, terörün dili, dini, ırkı, cinsiyeti hiçbir şey yok. Terörün hiçbir mantığı da yok. Hiçbir ideoloji, hiçbir gerekçe, hiçbir mantalite bunu haklı çıkaramayacaktır. Gün birlik olma günüdür. Bugünler Türkiye'nin birliği, beraberliği, kardeşliği, devamı için çok kıymetli günlerdir. Dolayısıyla hiçbir siyasi menfaat beklemeden, hiçbir siyasinin istikbalini önemsemeden istiklalimizi, geleceğimizi ve gençlerimizin, çocuklarımızın geleceğini muhafaza etmenin yolunu bulmak bizim için en elzem konudur. Türkiye'nin iç güvenliği sınırlarıyla başlar. Açık kapı politikasının zararlarını yeterince, bedellerini ve zararlarını yeterince ödedik. Dolayısıyla hem nasıl ki diğer devletlerle normalleşebiliyoruz, Suriye ile normalleşmenin ne kadar önemli ve ehemmiyetli olduğunu bu süreç bize bir kez daha gösterdi. Umarız bunlar bir daha yaşanmaz, gerekli güvenlik önlemleri daha sıkı bir vaziyette alınır ve kardeşliğimiz için, bir ve beraber olabilmemiz için bir vesile olur. Kaybettiğimiz canlara da eminiz ki, inanıyoruz ki yerleri rahattır ve şehittirler. Allah hepsine tekrar rahmet eylesin. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.